Dünya Bankası verilerine göre iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında enerji fiyatları endeksi Mayıs ayına göre yüzde altı nokta dört arttı. iki bin yirmi bir yılının Haziran ayına göre enerji fiyatlarındaki artış oranı yüzde seksen üç nokta sekize ulaştı. Metal emtia fiyatları endeksi iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında aylık yüzde beş nokta altı, yıllık yüzde altı nokta dokuz oranında azaldı. Tarım emtia fiyatları endeksi bu dönemde aylık yüzde üç nokta yedi azalırken yıllık bazda yüzde on sekiz oranında arttı. Gıda fiyatları aylık yüzde dört nokta yedi düşerken yıllık bazda yüzde yirmi iki nokta sekiz yükseldi. Değerli metaller emtia fiyat endeksleri ise aylık bazda yüzde sıfır nokta yedi, yıllık bazda yüzde üç nokta yedi oranında azaldı. Temel emtia fiyatlarındaki değişimlere detaylı olarak bakalım. Doğalgaz, jeopolitik gelişmelerin etkisiyle en fazla fiyat artışı yaşayan emtiaların başında geliyor. Doğalgaz fiyatları iki bin yirmi iki yılı Haziran ayı itibariyle yıllık bazda yüzde yüz otuz yedi nokta üç arttı. Aylık bazda incelediğimizde ise Haziran ayında fiyatlar bir önceki aya göre yüzde beş nokta sekiz düştü. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde fiyatların ortalaması alındığında bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla fiyatların yüzde doksan nokta üç artmış olduğunu görüyoruz. Yaz aylarının gelmesiyle doğalgaz talebinde bir azalış yaşansa da Rusya'dan ithal edilen doğalgazda kesintiler meydana gelmesi endişesi özellikle Avrupa'da doğalgaz fiyatlarında büyük dalgalanmalar yaşanmasına sebep olmaya devam ediyor. Petrol fiyatlarındaki artışın Haziran ayında da devam etmiş olduğunu görüyoruz. Petrol fiyatları iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde altı nokta bir artış gösterdi. Yıllık bazda incelediğimizde ise iki bin yirmi bir yılının Haziran ayına kıyasla fiyatların yüzde altmış iki nokta yedi seviyesinde artmış olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde fiyatların ortalaması bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde altmış üç nokta altı artmış durumda. Petrol fiyatları jeopolitik gelişmelerden oldukça etkileniyor. Ülkelerin stratejik petrol rezervlerinin piyasaya sunulması fiyatlarda biraz rahatlama oluştursa da Rusya'ya savaş nedeniyle uygulanan yaptırımların oluşturduğu arz sıkıntısı devam ediyor. Öte yandan gelişmiş ülke ekonomilerinde yaşanması muhtemel ekonomik daralma tehlikesinin petrole olan talebin ve dolayısıyla fiyatların azalmasına sebep olabileceği değerlendiriliyor. Alüminyum fiyatları Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde dokuz nokta dört düştü. Yıllık bazda incelediğimizde ise iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında iki bin yirmi bir yılı Haziran dönemine göre fiyatlar yüzde dört nokta sekiz arttı.
iki bin yirmi iki yılının Ocak-Haziran döneminde fiyatların ortalaması bir önceki yıla kıyasla yüzde otuz altı buçuk oranında yükseldi. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar ve enerji fiyatları başta olmak üzere üretim maliyetlerindeki artışlar alüminyum fiyatlarını artıran bir etki oluştururken, gelişmiş ülke ekonomilerinde yaşanabilecek daralma sonucu talebin azalması alüminyum fiyatlarını azaltan bir etki oluşturabilecek. Bakır fiyatları Haziran'da Mayıs ayına göre yüzde üç nokta sekiz azaldı. Yıllık bazda ise iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında fiyatlar yüzde altı nokta üç oranında azaldı. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde fiyat ortalaması bir önceki yılın ilk altı aylık dönemine göre yüzde yedi nokta üç artmış durumda. Bakır fiyatları son aylarda büyük bir düşüş içerisinde. Bu düşüşün en önemli nedeni küresel çapta ekonomide yaşanabilecek daralma ve talep azalması diyebiliriz. Bakır, inşaat, ev aletleri, otomotiv gibi birçok sektörde girdi olarak kullanılan bir emtia olduğundan bakır talebinde yaşanan değişiklikler dünya ekonomisi için de bir öngörü sunabiliyor. Demir cevheri fiyatları iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır nokta dört azaldı. Yıllık bazda ise fiyatlar yüzde otuz dokuz az-, azalış gösterdi. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde fiyat ortalaması bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi üç nokta sekiz azaldı. Genel olarak metal fiyatlarında olduğu gibi demir cevheri fiyatları da küresel çapta yaşanması muhtemel bir ekonomik daralma riski karşısında geçtiğimiz yıla kıyasla düşük seviyelerde seyrediyor. iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında altın fiyatları bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta altı düştü. Yıllık bazda ise fiyatlar yüzde sıfır nokta bir arttı. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde fiyatların ortalaması alındığında bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla fiyatların yüzde üç nokta yedi artmış olduğunu görüyoruz. Özellikle A B D Merkez Bankası tarafından uygulanmaya başlanan sıkı para politikası ile birlikte altın fiyatları A B D doları karşısında değer kaybetti. Küresel çapta ekonomik daralma riskine rağmen A B D'de oldukça yüksek seviyelerde bulunan enflasyon oranları ile birlikte Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını sürdüreceği beklentileri altın fiyatının azalmasında etkili oldu. Gümüş fiyatları Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta dört düştü. Yıllık bazda incelediğimizde ise iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında iki bin yirmi bir yılı Haziran dönemine göre fiyatlar yüzde yirmi azaldı. iki bin yirmi iki yılının Ocak-Haziran döneminde fiyatların ortalaması bir önceki yıla kıyasla yüzde on bir nokta dokuz azaldı. Çin'deki imalat sektöründe gümüşe talebin azalması, Covid on dokuz pandemisi kapsamında uygulanan sosyal kısıtlamalar nedeniyle fiyatlar azalmaya başlamıştı. Özellikle reel getirilerin artması ve A B D Merkez Bankası'nın faiz oranlarını artırmaya başlamasıyla gümüş fiyatlarında da önemli ölçüde düşüş yaşandı.